Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biz bugünkü dersimizde iş emirlerini ilgili ürünler için nasıl açıyoruz Assembly modülünde ondan bahsedeceğiz. Bir önceki dersi izlediyseniz orada iş emirleri nedir, neden iş emirleri açıyoruz kısaca bahsetmiştik. İsterseniz orada o ilgili videoyu izleyip bu şekilde buraya gelirseniz aklınızdaki sorulara cevap bulabilirsiniz. Eğer bazı yerlerde neden böyle oluyor diye soru sormak istediğiniz durum olursa oradaki videoyu izlerseniz cevap bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilgili iş emirleri nasıl açılıyor? Şuradaki ilgili ürünler mesela geliyorsunuz. İlgili ürün için mesela sipariş açıldı. Sipariş açıldığında işte şu required sütununa düşüyor demiştik. İlla sipariş açılmasına gerek yok bir iş emri açmak için arkadaşlar. Alttaki de mesela sipariş yok ama iş emri açabiliriz istediğimiz kadar, istediğimiz adet kadar. Ama iş emirleri açarken şuradaki 100 tane ya, 100 tane ise 100 taneye göre açmamız gerekir. Eğer sizin stokta varsa, eğer şurada stokta 25 tane olsaydı o zaman sen 75 tane açman gerekir. Mesela şuradaki adet eksi 100 olarak gösteriyor ya. Neden böyle gösteriyor? Bunu bir önceki derste bahsetmiştim. Yine kısaca bahsedeyim. Şuradaki adetten 25'i düşüyor. Şuradaki 25'i 100'den düşüyor. 75 adet, yani işte 75 tane, 75 adetlik işlem açman gerekiyor diye size bilgi veriyor arkadaşlar. Şimdi ben 0 üzerinden gideceğim. Burada stokta yok diye varsayıyorum. Siz bir önceki dersi izlerseniz burada ne demek istediğimi anlayacaksınızdır. Şimdi iş emri açalım. İlgili ürüne geliyoruz. Şuradaki Build Work Order'a tıkladığımızda şunun gibi bir alan geliyor. Bu alandaki ilk kısım ilgili iş emrinin ismi. Burada adet veriliyor. Build Quantity'ye. Buraya ilk başlangıç tarihi. Bu açılan iş emri ne zaman başlayacak onu belirtiyor. Bu da bitiş tarihi. Bu bitiş tarihleri normalde arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Mesela açılan ilgili siparişin en son sevkiyat tarihi 2025'in birinci ayıymış mesela birine. Bunu verebilirsiniz en son tarih olarak. Yani işte bunu 25-25'e bölerek her hafta 25 adet imalat yapılıyorsa örnek olarak söylüyorum. Ya da 100 diye de açabilirsiniz tabii ki de iş emirlerini. Ama 25'e bölerek açtığınızda her bir 25 diye açtığınız iş emirlerinin en son bitiş tarihini 2025'in birinci ayı olarak belirtebilirsiniz. Normalde böyle yaparsanız daha hızlı takip edebilirsiniz. Yani farklı süreçlerse farklı farklı tarihler verebilirsiniz tabii ki. Sadece örnek olarak söyledim. Ben şimdi iş emirlerinde ilgili iş emirlerin başı VO ile başlasın diyorum. Şöyle WO ile başlayacak. Siz iş diye de başlatabilirsiniz ya da IE diye de başlatabilirsiniz. Ama ben şu İngilizce work order kısmı yazıyor ya. Şuradaki iş emri.
Onu yazacağım. VO nokta koyacağım. Şimdi siz şu şekilde gruplayabilirsiniz. Ben mesela şuradaki ürünü yazacağım. Şöyle A eksi, yani isim vermeniz gerekiyorsa 250 tire 1 diyeceğim. Neden tire 1 dedim? Buradaki ürünün kendi ismi oluyor. Hangi ürünün iş emri olduğunu çünkü analiz yaparken görmem açısından iyi oluyor arkadaşlar. İstediğiniz isim verebilirsiniz ama işte takip için kendiniz mantıklı bir isimler verirseniz iyi olur arkadaşlar. Ben birinci iş emrim olduğunu belirtiyorum. Şimdi bunu mesela hangi müşteriye olduğunu da görmek isteyebilirsiniz. Onu nasıl yaparız? Ben şöyle bir süreç izleyeceğim. Şuradaki müşteri 2 ya. Bu müşterinin mesela sizde kodları varsa, siz müşterilerinize bir kod verdiyseniz sisteminiz üzerinde, işte şurada ilgili müşterilerimizi oluştururken kod veriyoruz ya, o kodlar bir Excel'de tutarak o şekilde kodlar vererek müşteri filanca, müşteri bu diye bu şekilde kod verdiyseniz o kodları kullanabilirsiniz ya da müşterilerin ilk harflerini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben mesela şöyle yapacağım. Müşteri 2 tire koyacağım. İşte müşteri 2'nin şu ürün için birinci şeyi iş emri diye yazacağım. Ben bunu işte 25'e böleceğim. 25. Başlangıç tarihi bugün olsun. Bitiş tarihi de bu olsun. Buraya da işte açıklama kısmı, istediğiniz bu iş emri için bir istediğiniz bir not açıklama yazabilirsiniz arkadaşlar. OK diyeceğim. Şimdi burasını böyle kapattığım zaman bakın 25 tane iş emri düştü buraya. Gördüğünüz gibi. Bakın. Hani işte bu ürün için birden çok müşteri siparişi varsa o zaman dediğim gibi az önceki müşteri 2 idi. Diğerini siz müşteri 3 olarak vesaire diye açabilirsiniz aynı mantıkla. Şimdi 75 tane daha açmam lazım. Siz direkt 75 de açabilirsiniz, 100 de açabilirsiniz. Ben 25-25 diye böleceğim bu şekilde. Çünkü haftalık 25 tane imalat yapabiliyor bizim şeyimiz, üretimimiz diye düşünerek o şekilde açıyorum. Şuradaki oka tıkladığımızda yeni iş emri arayüzü geliyor. Gördüğünüz gibi VO. Yani şöyle yapabilirsiniz hızlı olmanız açısından. Aynı ya. Şuradaki şöyle bir kopyalarsanız çift tıklayın. Kopyalayıp alın şöyle. CTRL C'ye basarak. Sonra CTRL V ile yapıştırın. Şurasını 2 yapın. Aynı müşteri ya zaten. İlgili ürün de aynı zaten. 25. Şimdi tarihi az önceki işte bugünün tarihi yaptım. Bu hafta imalat olacak. Bir sonraki hafta başlayacak mesela bununki. O şekilde düşünerekten açıyorum. Ve bunu da kapattım. Okey dedim. Şimdi buradan çıkmama gerek yok. Tekrardan yine açmam gerekiyor. Yine yapıştır. 3 olacak bu. Burayı da 25 dedim. Burasını da artık buradan değil de 23'ünden başlatacağım. Tarihte zaten en son tarih. Tamam. Yine bir tane daha açmam gerekiyor. Bu şekilde 4 diyeceğim. 25. Başlangıç tarihim 30 olacak.
Artık bunu da bu şekilde yazdık. Tamam dediğimizde bakın 100 tane oldu. Eşitlerini birbirine. Siz fazla da açabilirsiniz. Ben fazla açmadım. Eşitledim 100'e bu şekilde. Şimdi burada en önemli dikkat etmemiz gereken kısım var arkadaşlar. Yani şu iş emirlerini MRP'ye tanıtmamız lazım. Bir iş emirlerini açtık ama şu kısımda allocated yazısını görmemiz gerekiyor. Neden görmemiz gerekiyor allocated yazısını? Çünkü bu allocated yapmazsak bu açılan iş emirlerini MRP şuradaki raporlar kısmına analizini ekleyemiyor yani. O şekilde tanımlama yapmamız gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyoruz? Bu çok önemli detay arkadaşlar. Size bu şekilde açık bırakmamamız gerekiyor. İlla allocate edilmiş, edilmemiş bunlara bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani allocate edilmediyse de dediğim gibi analizlere eklemiyor. O şekilde kalıyor. Şimdi bunu farklı yerlerden yapabiliriz. Şimdi yine açılmış olan iş emirlerine gelip şuradan Build'a tıkladığımız zaman bakın şuradaki oka tıklayıp View or Process'e tıkladığımızda bu şekilde bir arayüz geliyor. Şuradaki en baştaki Allocated'e tıklayıp OK dediğimiz zaman artık o ilk baştaki 25'imiz MRP tanıdı. Yani şeye analiz raporunu aldı. Bakın şurada yazacak artık. Yani ilk allocate yapabildiğimiz yer burada. Hepsini aynı şekilde buradan yapabilirsiniz. Başka nereden yapabiliriz? Şu work order'a gelirsiniz. Şuradaki ilgili iş emirlerini listele dediğiniz zaman bakın burada az önce açtığımız iş emirleri geldi. Şimdi buraya gelip de aynı şekilde ilgili iş emrini böyle allocate yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Geri çıkıyorsunuz. Bu şekilde. Bakın iki tanesi allocated oldu. Şimdi ilgili iş emirlerini böyle allocated yaptığınızda artık MRP kendisi <clears throat> stokları analiz ediyor. Şuradaki reports kısmı, pardon, şuradaki reports kısmından shorts şuraya tıkladığınızda bakın şurada gösteriyor gördüğünüz gibi. Raporlar kısmında bakın şu kadar ürünün var senin. Stoktaki adetin şuradaki quantity diyor. Bakın elimizdeki adet 100 tane bundan sıfırmış mesela en alttakiden. Senin 750, 255 tane bu şekilde şeyin var. Açman gereken, açılmış olan iş emri var. Senin şu an tedarikçiye vermiş olan siparişin sıfır diyor gördüğünüz gibi. İşte buradaki minimum da asgari stok seviyen mesela senin. Diyor ki kardeşim 100 tane zaten elinde var. 650 tane sipariş açman yeterli diyor sana. Sen bunu şuradaki buy'a tıklayıp ilgili şey için, ürün için siparişleri tıklayıp oluşturabilirsin. Yani işaretleyip tedarikçi kısmına gelip sipariş açtığın zaman otomatik olarak açılacak orada. Buralara çok takılmayın. Sadece şuradaki kısa bir özet olarak söylemem gerekirse bu şekilde size rapor sunuyor. Geri kalan adetler mesela burada mesela birden çok Reçetemiz var. Gördüğünüz gibi bayağı bir şeyimiz var ama sana ihtiyaç duyulan stoğunda varmış. Geri kalanlar şu kadar adet stok ihtiyaç var. Şu short kısmını görüyorsunuz. Şuradaki adet kadar sana sipariş veriliyor arkadaşlar. Ona göre de sipariş veriliyor. Tedarikçi tarafında satın almada. Şimdi arkadaşlar bunları güncelleyip silmemiz gerekiyorsa eğer mesela bir hata yaptık, düzeltmemiz gerekiyor. Tekrardan bir düzelteceksek eğer şuradan work order kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan ya da buraya da gelip aynı şekilde şuraya build work order deyip şu iş emrini allocated ya geri çekmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi şurada. Geri çek diyorsunuz. Geri çektiğinizde artık iş emrini geri çekip o şekilde düzeltmemiz gerekiyor. Sonra buraya gelip ilgili adeti işte 50 tane diye arttırabilirsiniz. Sonra kaydedersiniz bu şekilde. Kaydettikten sonra artık 50 tane arttı. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bunu bu şekilde arttırdıktan sonra tabii ki arkadaşlar dediğim gibi allocated edilmesi gerekiyor. Bakın burada allocated değil. Az önce çıkmadan önce de yapabilirdiniz bu allocated'i. Gelip buradan da yapabilirsiniz. Az önceki gösterdiğim buradan da yapabilirsiniz. Yani direkt yine şuraya gelip allocated yapabilirsiniz. Aynı şekilde buradan da düzenleme yapabilirsiniz gerekiyorsa arkadaşlar. Şuradaki adeti düzeltebilirsiniz tabii ki. İşte gelirsiniz ilgili adet kaç tane ise bu şekilde düzeltmek için dediğim gibi yine de aynı buradan gelip geri çek demen gerekiyor. Undo geri çektiğinde evet diyorsunuz. Buradan düzeltebilirsiniz. Hatta şuraya gelip tarihlerine kadar değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Çift tıklayıp girip şuradaki adeti 25 yaparsınız. Sonra şuradaki kaydet tuşuna bastığınızda artık güncellemiş olduğunuz gördüğünüz gibi. Yani silmeniz gerekiyorsa yine eğer allocate ise mesela şu allocate ise allocate silemezsiniz. İlk önce geri çekmeniz gerekiyor. Ondan sonra direkt buradan delete dediğiniz zaman buradaki iş emri silinmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela imalata başlandı, siz düşüm yaptınız vesaire. Düşüm yaptığınızda WIP oluyor artık, imalat devam ediyor. Sizden alıyor mesela işte kaç tane düşüm yaptığınızda onları ilerleyen derste göstereceğim arkadaşlar. İmalat yapıldı, düşüm yaptığınız WIP'ye geçiyor. Ondan sonra işte bitmiş oluyor. O şekilde ürün devam ediyor WIP dediği kısım. Şu anki süreç devam ettiği için size WIP'ye veriyor. Onu ne olduğunu daha detaylı anlatacağım. Sadece siz burada nasıl sildik, nasıl güncelledik ona bakmanız yeterli. Mesela işte bunu da sileceğim. Delete çıktı. Yukarıdaki de çıkmayacaktır gördüğünüz gibi. Geri çekti, ondan sonra bu şekilde delete özelliği çıkacak diyor. Bakın evet diyorum. Şuradan gelince yine delete diye silebilirim. Aynı şekilde. Burasını da kapatayım. Bakın 50'ye düştü. Şimdi yine tekrardan buradan da dediğim gibi görüp o şekilde inceleyip devam ettirebilirim. Buradan da silebilirim tabii ki. Yine aynı şekilde buradan da allocate yapabilirim. Buraya gelip bu işte work order modülünün içerisinde şuna tıklayıp da tekrardan allocate yapabilirim. Düzenlemeyi de o şekilde az önce gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu dersi de burada bitirelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.